Merhaba arkadaşlar, Say Hocam kanalına hoş geldiniz. Üçgende açılar konusuna devam ediyoruz. Şimdi örnek sorumuzu çözelim. Bakın açıortay ifadeler verilmiş, açıortayla verilmiş, açıların dereceleri verilmiş. B, A, C yani şurası soruluyor. Alfa nedir diyor. Şuralara A, A, B ve B verelim. Şurada dikkat ederseniz bakın çiziyorum şöyle. Şu üçgen var. İki tane iç açının toplamı şurası ve şunun tamamı. Burayı vermiyorum. Yani şurada bakın kapatırsanız A ile iki B'nin toplamı A artı iki B eşittir neyi verdi bana? altmış beş. Aynı mantıktan şurayı kapatırsanız iki A ile B'nin toplamı bana yetmişi mi veriyor? İki tane iç açı. Tamam. iki A artı B eşittir yetmiş. Şimdi bize ne istiyor? Tüm üçgeni düşünün. iki A artı iki B artı alfanın da yüz seksen olduğunu biliyoruz. O zaman iki A artı iki B'yi bulmam lazım. Şuradaki ifadeden toplarsanız taraf tarafa üç tane A, hatta üç parantezine de alabiliriz. üç A artı B eşittir yüz otuz beş. üçe bölerseniz her iki tarafı A artı B ne çıkar? kırk beş derece. Şurada iki A artı iki B'yi soruyor da iki, kırk beş iki ile çarparsanız doksan artı alfa eşittir yüz seksen ise alfa ne çıkar? doksan derece. Gençler A B C üçgeni verilmiş. Bakın birinci soruda. Biraz önce çözdüğümüz üçgenin aynısı değil mi? Açıortayla verilmiş. Yine aynı mantıktan gidelim. A A B B yapalım. Şurayı kapatırsanız A artı iki B kırk beşi veriyor. A artı iki B eşittir kırk beş. Şurayı kapatırsanız iki A artı B iki A artı B eşittir yetmiş beş. Toplarsanız taraf tarafa üç parantezinde A artı B eşittir yüz yirmi derece. Buradan siz A artı B'yi ne bulursunuz? kırk derece bulursunuz. Bize B F C, B F C yani şu üçgen soruyor. A, o zaman şuraya ben alfa diyeyim. Alfa artı A artı B eşittir neydi? yüz seksen. E siz A artı B'yi buldunuz kırk. kırkı karşıya atarsanız alfa ne çıkar buradan? yüz kırk derece çıkar. Evet, A B C üçgeni verilmiş, açılar verilmiş, eşitlikler verilmiş. X kaç derecedir diyor. Şimdi şurası yetmiş beş ise burası da yetmiş beş midir? Şuralara A, A, A deyin. Bakın A B C üçgenini görüyor musunuz? A B C üçgeni. A B C. Burada A, B ve C'nin şu iç açısı yetmiş beş. Bunun iç açısı üç A. Bu ikisinin toplamı diğerinin dış açısını vermiyor muydu? Şu aradaki çizgileri görmeyin bir anlık. Yani yetmiş beş artı üç A eşittir yüz otuz beş. yetmiş beş karşıya atın. üç A eşittir. Burası yirmi beş, otuz beş daha altmış mı yapıyor?
A ne çıkar buradan? yirmi derece çıkar. A'yı buldunuz ya, şuraya yazıyorum. Şimdi küçük üçgen düşünün. A, B, E üçgenini düşünün. Yani A, B ve E üçgenini düşünün. Burada bakın yetmiş beş ile bir tane A'nın toplamı x'i vermez mi bize? Tamam. yetmiş beş artı A dediğim yirmi eşittir x. Yani x ne çıkar? Buradan x'ini toplarsanız doksan beş derece çıkar. Açılar verilmiş, eşitlikler verilmiş. Teta nedir demiş. O zaman şuraya A diyelim. Şuraya A dersek bununla bunun toplamı şurayı vermiyor muydu? A artı yirmi beş. İki tane iç açının toplamı diğerinin dış açısı. Burası A artı yirmi beş ise şurası da A artı yirmi beş. Tamam. Şura çizgiye A demiştik. O zaman burası da A. Bakın şu teta ile bunun toplamı şuranın tamamını verir. Yani teta A artı teta eşittir şuranın tamamı, iki iç açının toplamı. Tamam. Burası ne olur? A artı yirmi beş artı yirmi beş elli. A artı elli. A'lar birbirini ne yapar? Götürür. Teta ne oldu direkt arkadaşlar? elli derece oldu. Şimdi notumuza bakalım arkadaşlar. I dediğimiz nokta iç açıortayların kesim noktası. Yani I noktası kesim noktasıysa şuraya ben x dersem x eşittir. Yukarıdaki açı A, bu açı doksan artı A bölü iki demektir. İç açıortayla kesim noktası ki biz buraya iç teğet çemberin merkezi de diyoruz arkadaşlar. Yani diyelim ki iki tanesi eşit ya, şuradan çizdiğiniz zaman bu üçüncüsü de şu açı ortay olacak arkadaşlar. Onu da nasıl diyelim? Şu iki çizgiyle göstereyim. Bunlar da birbirine eşit olur. Yani iki tanesinin kesiştiği açıortayla kesiştiği yere üçüncüyü de çizerseniz o da açıortay olur. Bakın örnek sorumuz var. Açıortayla kesim noktası yani iki x artı yirmi eşittir doksan artı yukarıda boşta kalan açının yarısı. iki x eksi yirminin yarısı ya, ben bunu ayrı ayrı ikiye bölebilirim arkadaşlar şu şekilde. Hani tek bir şekilde de bölebilirim, fark etmiyor. Şurası iki x artı yirmi eşittir doksan artı ikiye bölerseniz burası x, burası da on kalır. Şu yirmiyi karşıya atın, x'i bu tarafa atın. iki x'ten x çıkarsa x kalır. Bu doksandan on çıktı seksen. seksenden bir de yirmi çıkacak altmış derece. B D C yani şurayı soruyor x'i. Formül neydi arkadaşlar? İfadelere bakarsanız x eşittir. Açıortayla kesim noktası olduğu için doksan artı yukarıdaki boşta kalan açının yarısı yetmiş bölü iki. otuz beş ile bunu toplarsanız yüz yirmi beş derece olur. B A C yani şurayı soruyor. Şuraya ben alfa dersem yukarıdaki açıyı soruyor arkadaşlar. Buraya alfa diyorum. Bu da iç teğet çemberin merkezi yani açıortaymış arkadaşlar şunlar. İç teğet çemberin merkezi ne demek? Açıortay noktası demek. O zaman A yüz otuz derece eşittir doksan artı alfa bölü iki diyorduk.
doksanı karşı atıyorsunuz. kırk eşittir alfa bölü iki oluyor. Buradan da çarparsanız alfa ne çıkıyor? seksen derece çıkıyor. Açıortayla kesim noktası. O zaman üç x eksi on eşittir doksan artı yukarıda kaçı? iki x artı yirminin yarısı. Yani ikiye bölüyorum şöyle. Şurada şurası gider biliyorsunuz ikiler. Burada x kalır. Burası da sadeleşirse artı on olur arkadaşlar. X karşıya atıyorum. üç x eksi x eşittir doksan on daha yüz. Eksi onu karşıya atıyorum. O da artı on geçiyor. Şurası ne oldu? iki x eşittir yüz on. X ne çıktı? elli beş derece çıkar. Evet, A B C üçgeni verilmiş. İç teğet çemberin merkezi D noktasıymış. O zaman burası iç teğet çemberin merkezi açıortay noktası olmuyor mu? Evet. X'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle kuralı yaparsak arkadaşlar. Kural neydi? iki x eksi otuz eşittir doksan artı a bölü iki. Şimdi burada a derecesi sıfır olmaz ama sıfır olduğunu var, farz edersek ne olur? sıfır. sıfır olursa doksan olur. Ama sıfırdan büyük olduğu için doksandan büyüktür. Yani şu ifade nedir? iki x eksi otuz doksandan bir kere büyüktür. Hani sıfır olsaydı doksan olurdu ama sıfırdan olamaz. Sıfırdan büyük olacak. Bir de şu küçük üçgene bakalım arkadaşlar. Küçük üçgende bakarsanız şu üçgende açılar mesela sıfır sıfır olsa bu iki yüz seksen olurdu. Ama bunlar sıfır sıfır olamayacağı için şurası iki x eksi otuz derece yüz seksenden ne olacak? Küçük. İfade yüz seksenden küçük, doksandan büyük. Çözümlerseniz doksan ile yüz seksen arasında. Burada önce her tarafa artı otuz eklersiniz. Eklerseniz arkadaşlar burası yüz yirmi olur. Bunlar gider, iki x kalır burada sadece. Buraya yüz otuz eklerseniz iki yüz on derece. ikiye bölün altmış x yüz beş derece. En büyük değer yüz beşten küçük, yani yüz dört. En küçük tam sayı değeri de altmış bir. Bunların toplamı toplayın. beş, altı, bir. yüz altmış beş derece yapar. Bu sefer dış açıortayla kesim. Dış açıortayla kesim olursa ki biz buraya x dersek x eşittir a bölü iki. Ama doksandan bunu çıkaracaksınız. Biraz önce topluyorduk. doksan artı a bölü iki ile bu sefer doksan eksi a bölü iki yapıyorsunuz. Bir de şunu da unutmayın arkadaşlar. İki tane dış açıortayın kesim noktasına üçüncüyü de çizerseniz, yani şurayı da çizerseniz A'yı da iki eşit parçaya ayırır. Yani şurası da iki eşit parçaya ayrılır. Bunu da unutmayın, tamam mı? İki dış açıortayın kesim noktasına üçüncü iç açıortay, üçüncü ifade yani o da açıortay olur. Burası iki x verilmiş. iki x eşittir doksan eksi yukarıda kaçının yarısıydı? Yani iki x eksi otuzun yarısı. Ben bunu ayrı ayrı ikiye bölebilirim. Tabi bunu paranteze almam lazım arkadaşlar. Paranteze almazsanız yanlış olur. iki x eşittir doksan eksi iki x'i ikiye bölerseniz x eksi on beş olur. Şunu da eksiyi dağıtıyorsunuz. Eksi x artı on beş mi olur? Tamam. X karşıya atın. üç x eşittir. Burası artı on beş, doksan, yüz beş mi yapıyor? üçe bölün x ne çıktı? otuz beş derece çıkar. A B C üçgeni verilmiş arkadaşlar. Dış açıortayla kesim noktası verilmiş. B A C yani şurayı soruyor. Alfayı soruyor bize. Kural gereği neydi? seksen derece. Yani dışarıdaki açıortayla kesişimin arasında kalan açı seksen eşittir. doksan eksi alfa bölü iki idi. Alfa bölü ikiyi karşı atın. sekseni buraya atın. Alfa bölü iki eşittir. seksen, doksandan on, seksen çıktı on. Buradan içler dışlar yapın. Alfa ne çıkar? yirmi derece çıkar. Üçgenimiz verilmiş. Dış açıortayla kesim noktası ki burasına x diyebiliriz. A D C, A D C yani x'i sormuş aslında bize. Hemen x neydi? doksan eksi şu karşısında kalan açının altmış bölü iki idi. Burası otuz. doksandan otuz çıkarın. Yani şuranın tamamı otuz derece oluyor. Buraya çıkarsanız x kaç derece oluyor? altmış derece oluyor. Evet, A B C üçgeni verilmiş. Dış açıortayla verilmiş. Kesim noktası verilmiş. Kesim noktası x kaç derecedir demiş. üç x eksi on eşittir doksan eksi yukarıdaki açının iki x artı kırk bölü iki. Bu sefer tek ifade yazdım. Şöyle yapalım. Bunu iki, bunun paydası bir ya. Bunu iki ile genişletin arkadaşlar. Genişletirseniz üç x eksi on eşittir yüz seksen. Bunu eksi paranteze aldığınızı düşünün. Eksi iki x eksi kırk bölü iki. İçler dışlar yapın. altı x eksi yirmi eşittir yüz kırk kaldı şurada çıkarsanız. Eksi iki x. iki x karşıya, bunu bu tarafa sekiz x eşittir yüz altmış derece. X ne çıktı? yirmi derece çıkar. Daha önceki özelliklerimizde birisi X'te iç açıortaydı. Sonra X'te dış açıortaydı. Şimdi birisi iç, birisi dış açıortay. Mesela A B C üçgeni var. Biri üçgenin içinde kalıyor, iç açıortay, bir de dışında kalıyor, dış açıortay. Böyle olursa arkadaşlar A açısı, şuradan içler dışlar yapın. Formülümüz X eşittir A'nın yarısı. Ya da düzenlerseniz buradan A ne çıkar? iki x. A dediğim yer iki x ise açıortayla kesimi yarısıdır. Boşta kalan açı açıortayla kesiminin iki katı. Tam tersini de söyleyebiliriz. Tamam.
Ya da ben size daha önce söylemiştim. Şu ifadeyi uzatırsanız altta çizgi de var bakın. İki tane dış açıortayın kesim noktası aynı zamanda üç. Üçüncü ifadenin de iç açıortay kesim oluyor. Aslında siz şurada şunu uzatırsanız arkadaşlar, burayı da birleştirirseniz şurada da şöyle ne olur? Açıortay olur. İşte onun için mesela burası A ise burası da iki A diyebiliyoruz arkadaşlar. Dış açıortay, iç açıortay. Kesim noktası x ise burası iki x'ti. iki x ise iki x eşittir altmış, x ne çıkar? otuz derece olur. Ya da burası altmış ise burası yarısı olacaktı. Yani otuz. X direkt otuz çıkıyor. Aynı zamanda şu kesişen ifade, hani iç açıortayla dış açıortayın kesim noktası bir üçgenin dış çemberinin merkezidir. Onu söylemeyi unutmuşuz. Yani burası iç açıortaysa burası da nedir? Dış açı ortay. Aynı zamanda bunun için de dış açıortay. Burası kırk ise burası da kırktır. Biri iç biri dışsa şurası x ise burası neydi? iki x değil miydi? Tamam, şu ifadenin tamamını toplayın arkadaşlar. iki x artı kırk, kırk daha seksen eşittir yüz seksen derece. sekseni karşıya atın. iki x eşittir yüz derece. X ne çıkar? elli derece çıkar. Evet, A B C üçgeni verilmiş. Birisi iç açıortay, birisi dış açıortay. İçe, bakın içeride de iç açıortay var. Değil mi? Bu ifade verilmiş. X kaç derecedir? Şimdi şuraya A, A, B, B derseniz şurası ne olur? Bakın iki A artı iki B eşittir yüz seksen değil mi? A artı B ne olur? doksan derece olur. A artı B doksan ise şurası doksan derece olmaz mı? Yani şu ifade iki açıortayların kesim noktası. doksan ile otuz beşin toplamı diğerinin dış açısı olmuyor muydu kural gereği? doksan artı otuz beş, yani şurada doksan var. otuz beş topluyorsun, şuranın dış açısına eşit oluyor. Yani neye? dört x artı beşe. Şurası yüz yirmi beş eşittir dört x artı beş. beşi karşıya atın. dört x eşittir yüz yirmi. X ne çıkar? otuz çıkar arkadaşlar. Dış açıortay, dış açıortay. O zaman buradan üçüncüden çizdiğimizde açıortay olmuyor muydu? on beşe on beş. Bize x'i soruyor. B D A. B D A yani şurayı soruyor. Biri iç açıortay, biri dış açıortay. Burası seksen ise şurası yarısı olmuyor muydu? kırk olmuyor muydu? Evet, kırk oluyordu. Şimdi buradan da bulabiliriz. Ya da şuradan daha kolay görünüyor. Bakın burası seksen ise şurasının tamamı yüz olması gerekiyor. Yani şuraların elliye elli olması lazım ki yüz olsun. Şurada bir üçgen var. A, B, D üçgeni. A, B, D üçgeni. Bu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen değil mi? A, bakın şuradaki açının tamamı şu açı. Kaç derece? seksen, elli daha yüz otuz. Artı şurası on beş. Artı bir de x var. Eşittir yüz seksen derece. Şurası yüz otuz, yüz kırk beş. yüz kırk beş karşıya atın. X ne çıkar? otuz beş derece çıkar.